Selam dostlar nece siz ne var ne yok bugün pa e, Brawl Stars'ta Kezi açırıq Kezi max seviye Çok sevdiğim ultra efsane bir karakteri Nihayet ki açırıq İnşallah Görevlerimize bakalım Eee Değil Hanslar buradan Penny ile keştik çift tezablaşmaya. Burada savaş kazanma görevimiz var onu eledik. Gerek. arkadaşlar geldik. Kazanabilecek mi? Yukarıda imbu mu? Oha. Oha. Bunun akışları çok güçlü diye dostlar. <laughs> Misiniz. Haydi bir de gözle spot. De gözle. Bir an. Işın. Valla beş nefer var. Haydi. bizim bazı görürsüz. Hiç ne etmiriz. Ayda ayda Kaşınır kaşınır. Ay bunların no, dokuz var. Baz burayı nasıl? Neyse bazda yok hadi kaçtı. Oy zibil duman geldi ben burada. Ve öldük. Atmış <türk> beni hasar ve. Görevini geldim. Dostlar ilk görevimizi eledik. Ve kredi. 5400. Star hediyesi. Destansı. Ne alır? Ne alır? Gizemli. Ne olur, kredi bir? Ne olur, kredi ver. Küssen tapaba. Küssen tapaba. Neyse. Ve iki de beş yüz altın da star neyse <laughs> ve sıcak bölgede 3 kilo alsak bir görevimiz bitir onu eliye sizinle birlikte tez Karşıya bir çeki bir de 8 bit geldi. 8 tane bit geldi. Çekini vurduk kaçın. Azzii Bileko <laughs> Tek kaldı, Min <laughs> bunu da vurdu <Gülüyor> <Gülüyor> Dostlar bir tane bir bey iki attım Kaydı almadım da Ota kaçtı Geldik, Gelecek, geldik. Ve dostlar kazandık görevimiz bitti. Dostlar <laughs> hesaplaşma ee, <laughs> hesaplaşmada görevimiz var. Ee, Kansine girdim. Tip girdim çünkü Kansine çok. <gülüyor> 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 Bakın. Mermi donmuş.

Şimdi keçim yukarı tarafa burada bu yol var. Gerek bunlar da bura. Ha. Butlar olduğu için rahat etmiş. <laughs> <laughs> Gel daha. <abi>. Oy, <laughs> <laughs> üçüncü seviyeye geçtik. <laughs> Gel. Biz de öyle aslında. Oyun kazandık. Geçek ikinci oyunumuza. Ve dostlar görevimiz de tamamlandı. Ve buradaki 200 güç puanını ve star edersin inşallah kredi verer ender <laughs> görevim de bitti elmasla alacağım Elma Evet vermek de işte, istemiyorum dostlar. Ama mecbur. Sizin için en harcadım. Oh, Ooo, oh, oh, cheese, çak. Bende çak. Dostlar, siz yorumda yazarsanız sansını alın. Ben halalik çakı getirdim. Ba, ba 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 kes. İki seviye, üç seviye, dört seviye. base savia, alto savia, yeti savia, saki savia, tocoos, i don't mind, such rude company today, oh, me, i mean no harm, oh, you fight like we teach, because i was alone.

Ərfiyemiz bu yaxşıdır. Hı. Neyse bunu da yorumlara siz yazarsınız. Belə okey. Neyse dostlar, sağ olun. Bye bye.